Merhaba arkadaşlar. Güzel bir soruyla karşınızdayım. Sorumuz şu şekilde. A B C pozitif gerçel sayılar olmak üzere Px eşittir x küp artı ax kare artı bx artı c polinomu P bir büyük eşittir iki ve P üç küçük eşittir otuz bir koşullarını sağlıyorsa P dördün alabileceği kaç tam sayı değeri vardır? Öncelikle verilenleri kullanalım arkadaşlar. P bir x yerine bir koydum. bir artı a artı b artı c büyük eşittir iki. biri karşıya attım. A artı B artı C kesinlikle birden büyük. Bu bir cepte, birazdan kullanacağız. üç koyalım. üç koyarsam da arkadaşlar yirmi yedi artı dokuz A artı üç B artı C küçük eşittir otuz bir, yirmi yediyi karşıya attım. dokuz A artı üç B artı C küçük eşittir dört. Şimdi P dörtte ne var? P dört x yerine dört yazalım. Bakalım ne olacak? altmış dört artı on altı A artı dört B artı C. Şimdi arkadaşlar bu sayıyı şöyle bir parçalasak biz sizinle. altmış dört artı A artı B artı C artı on beş A artı üç B. Doğru mudur? A artı B artı C zaten neydi? Birden büyük eşitti. Şu an altmış beş yaptı en fazla. Bir de ne var arkadaşlar? En az pardon. Birden büyük eşit çünkü. bir olduğunu düşünün A artı B artı C'nin altmış beş yaptı. A da B de pozitif, yukarıda görüyorsunuz. A B C pozitif diyor. Bunlarla birlikte bu P dört sayısı kesinlikle altmış beşten daha büyük oluyor. En kötü ihtimal altmış altı olabiliyor. Bu bir cepte. Şimdi devam ediyorum. P dördü bir kez daha yazıyorum. Yine aynı şeyleri yazacağım. altmış dört artı on altı artı dört B artı C. Bu sefer şöyle parçalamak istiyorum arkadaşlar bunu. altmış dört artı dokuz A artı üç B artı C. Neler kaldı geriye bakalım. yedi A kaldı ve B kaldı. Doğru mudur? Şimdi devam ediyorum arkadaşlar bu işleme. Şurası dokuz A artı üç B artı C dörtten kesinlikle küçük. Şurası en fazla dört oluyor yani. Peki yedi A artı B hakkında bilgimiz var mı? Evet, onu da bulabiliriz arkadaşlar. Şu verilen denklemi şuraya tekrar yazıyorum. dokuz A artı üç B artı C küçük eşittir dört. Şu denklemi eksiyle çarpıyorum. Eksi A, eksi B, eksi C küçük eşittir eksi bir işaret yön değiştirdi. Şimdi toplarsam sekiz artı iki B'nin üçe en fazla üçten küçük eşit en fazla üç olabildiğini görüyorum. sekiz A artı iki B'nin. Burada ne var arkadaşlar? yedi A artı B. Yani A'nın da elemanı düşmüş, B'nin de katsayısı düşmüş. Demek ki bunlar kesinlikle üçten daha küçüktür. Başka ihtimal yok. Çünkü ikisi de pozitif sayılar arkadaşlar. O zaman şöyle yaptım. altmış dört, altmış sekiz ve yetmiş birden kesinlikle ne olacak bu P dört?
P dört kesinlikle yetmiş birden daha küçük olacak. yetmiş bir bile olamaz arkadaşlar. O zaman ne oldu? altmış beş ile yetmiş bir arasındaki sayılar altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz ve yetmiş. Toplamda beş farklı değer alabilir arkadaşlar. Bu şekilde çözdüm. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.